İktidar olacağız, iktidarda muktedir. Geliyor büyük birlik, geliyor gümbür gümbür. Gülsün artık Türkiye, haydi büyük birliğe. Bu zulmet kader midir, koş ve koştur birliğe. İktidar olacağız, iktidarda muktedir. Geliyor büyük birlik, geliyor gümbür gümbür. Kula kul olanları, şu pişkin çıyanları, devir artık tahtından ülkeyi soyanları. Artık devlet başından milleti soyanları.
Büyük Birlik Partisi bu sahnedeki Hacivat Karagöz oyununa son vererek, bu yağma düzenine son vererek, bu aldatmaca, kandırmaca oyununa son vererek, bütün çeteleri, bütün mafya düzenini, bütün bu yağma kumpasını oluşturan aktörleri hepsini tarihin çöp sepetine atmak ve gerçekte sahneye halkı getirmek, gerçekte sahneye milleti taşımak istiyor. İşte Büyük Birlik Partisi'nin farkı burada.
İktidar olacağız, iktidarda muktedir.
Bu hareket millet vicdanını temsil ediyor. Bu hareket milletin vicdanıdır. Bu, bu hareket milletin ta kendisidir. Bu hareket millet adına milletin vicdanını iktidara taşıma hareketidir.
Geliyor büyük birlik, geliyor gümbür gümbür.
Milletin istediği şekilde muktedir olabilmek için yalnızca millete dayanarak iktidara gelmek lazım. Yalnızca milletle beraber olarak iktidara gelmek lazım. Eğer milletle birlikte iktidara gelemiyorsunuz, işte şu ya da bu şekilde Kirli para, kirli medya, kirli bürokrasi ve kirli siyaset üsluplarını ve usullerini kullanarak geliyorsanız yönetime gelebilirsiniz ama millete hizmet edemezsiniz. Yine o çetelere hizmet edersiniz. Yine o mafya düzenine hizmet edersiniz. Yine milleti kuru çula oturtan, milleti kendi hazinesi üzerinde çıplak, yoksul, masum, mazlum hale getirmiş olan o çetelerin gemisi yürür. Onlar sizi kendi gemilerine kaptan yaparlar. Bugün Türkiye'de maalesef hep bu düzen yürüdü geldi. İşte Büyük Birlik Partisi öncelikle yerel yönetimlerden başlayarak Türkiye'deki bu yağma çete düzeni de, düzenini değiştirecek. Sonra bayrağı düştüğü yerden kaldıracak.
Gülsün artık Türkiye, haydi büyük birliğe. Bu zulmet kader midir, koş ve koştur birliğe.
Bugünkü hükümet dünkülerden farklı hiçbir şey yapmamıştır. Yine ezilenler aynı kişiler, ezenler aynı kişi, soyulanlar aynı kişiler, soygun yapanlar aynı kişiler. Sadece zaman zaman rozetleri değişiyor. Rozetlerinin dışında değişen hiçbir şeyleri yoktur.
Geliyor büyük birlik, geliyor gümbür gümbür.
Ben Anadolu'yu karış karış geziyorum. Masa başında siyaset yapan biri değilim. Anadolu insanıyla beraberim. Kahvehanelere giriyorum, soruyorum. On işsizinizden bir tanesi eksildi mi diyorum. Hayır diyorlar. On işsizimizin yanına yeni yetişmiş işsiz çocuklarımız büyüdüler diyor. Dolayısıyla Türkiye'de ekonomiyle ilgili e, ortaya konulmuş olan rakamlarda bir kandırmacadan ibarettir. Borsa milletin karnını doyurmuyor. Borsa milletin sofrasında gıda olmuyor. Çiftçimizin, köylümüzün, emeklimizin, dulumuzun, yetimimizin alım gücünü artırmıyor. Ben milletimin alım gücünün arttığı ve rekabet içerisinde enflasyonun düştüğü, borcunun azaldığı, dış ticaretinde ihracatının arttığı bir ekonomi istiyorum. Bugün bunu yaptınız mı? Bunu başarabildiniz mi? O zaman bana ekonominin iyiye gittiğini söyleyebilirsiniz. Türkiye'de koskoca bir aldatmaca, kandırmaca devam etmektedir. Başka bir gerçek de yoktur.
Devir artık tahtından ülkeyi soyanları.
Ekonomide ne büyüdü? Türkiye büyüdü diyorlar. Milli gelirimiz büyüdü diyorlar. Hayır. Koskoca bir yalandır. Bu dönem içerisinde dört yüz bin işsiz, yeni işsizler ordusuna katıldı. Ve bu dönem içerisinde iki yüz binin üzerinde esnafımız kepenk kapattı. İş yerleri kapandı. Ve Türkiye'nin bu dönem içerisinde borç yükü misli misli arttı. Bir yıl içerisinde elli milyar dolar yeni borç yükü sarmaladınız milletin sırtına. Yani Türkiye'nin borcu büyüdü, Türkiye'nin işsizliği büyüdü ama buna karşılık Türkiye küçüldü. Gerçek budur. Ve önümüzdeki dönemde eğer tedbir almazsanız, bu şekilde gidecek olursa seçimlerin hemen arkasından yeni krizleri beklemek hiç de hayal değil. Ben karamsarlık olsun diye söylemiyorum. Sadece tarihe bir not düşmek istiyorum.
Devir artık tahtından ülkeyi soyanları.
Ya aldatanlarla beraber olacağız ya Anadolu çocuklarıyla beraber olacağız. Ya bizi kandıranlarla kandır, kandıranlara bir kere daha teslim olacağız ya da dün yolu çilelerden geçmiş, ekmeğini paylaştığım, mücadelesini paylaştığım arkadaşlar olarak birlik ve beraberlik içerisinde yeniden bir Kuvayi Milliye şuurunu, yeniden bir milli mücadele ruhunu, yeniden bir ülkücü iradeyi ateşleyeceğiz. Birliğe çağırıyorum. Birlik olmaya davet ediyorum. Büyük birlik olmaya çağırıyorum. Ve şimdi birlik zamanı diyorum.
İktidar olacağız, iktidarda muktedir. Geliyor büyük birlik, geliyor gümbür gümbür. Gülsün artık Türkiye, haydi büyük birliğe. Bu zulmet kader midir, koş ve koştur birliğe. İktidar olacağız, iktidarda muktedir. Geliyor büyük birlik, geliyor gümbür gümbür.
Kula kul olanları, şu pişkin çıyanları, devir artık tahtından ülkeyi soyanları. Artık def et başından milleti soyanları.